Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün size Discord'da RTC bağlanılıyor hatasını düzeltmeyi göstereceğim. Haydi videoya geçelim. İlk olarak arkadaşlar, arka planda antivirüs açıksa antivirüs programımızı kapatın. Arada hata çıkarabiliyor. Mesela benimki bu Malwarebytes adlı antivirüs. Bu antivirüsü kapayım şimdilik. Şöyle. Eğer arkadaşlar antivirüsü kapattığınız zaman da hala geçmediyse ikinci yöntemi göstereyim. İkinci yöntem, direkt Discord'unuzu kapayın. Discord'unuzu bu sağ alttan quit deyip kapayın. Kapadıktan sonra arama yerine hemen Discord yazalım. Şöyle ben normal Discord'dan göstereceğim. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırın. Yönetici olarak çalıştırırsanız sorununuz düzelecektir. Evet arkadaşlar, hala sorununuz düzelmediyse üçüncü seçeneği gösteriyorum. Şu sol altta Windows simgesinin olan yere tıklayıp ayarlar diyorsunuz. Ayarlar dedikten sonra ben Gmail'i sansürleyeceğim. Ağ ve internet yazan bir yer var. Ağ ve interneti tıklıyorsunuz. En alttan ağ sıfırlama diye bir seçenek olacaktır. Bu ağ sıfırlamayı tıklayın. Ağınızı otomatik sıfırlayacaktır. Sonra bilgisayarı kapı aç yapıp tekrar bağlanın internete. Sorun düzelmiş olacaktır. Eğer bu 3 seçeneği yapıp sorunuz düzelmediyse Discord'da genel olarak bir sorun vardır. Genel ağ sorunu olduğu için bu hata düzeltilemeyecektir. Yani Discord düzeltene kadar düzeltemeyecektir ağ hatası olduğu için. Bu üç şey yaptıktan sonra devam ediyorsa biraz tekrar ediyor gibi oldum her şeyi, özür dilerim. Dediğim gibi eğer bu üç şeyden sonra olmuyorsa Discord'la ilgili bir problemdir. Sizle ilgili değildir. Belirli bir süre bekleyin. Discord yetkilileri hemen ilgileniyor zaten. Maksimum 30 dakika içinde düzeltilecektir. Tekrar girmeyi deneyin Discord'a. Girdikten sonra o hatanın kalmadığını göreceksiniz. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.